Selamünaleyküm Formen Motors'un değerli aboneleri, değerli takipçileri. Yepyeni bir videodan herkese merhabalar. Aracımız Opel Insignia 2014 model, 24.000 kilometrede. Otomatik aracımız, tamamen servis bakımlı aracımız. Servisimize ilk defa geliyor arkadaşlar ve şu an ilk Formen Motors bakımını gerçekleştireceğiz. 1.6 170 beygir aracımız, otomatik vites ve aracımız çalışıyor şimdi. Farlarımızı normal otomatikten çıkartalım ve ürünlerimizi de sizlerle inceleyelim. Aracımızda detaylı bir bakım yapacağız. Ürünlerimiz gördüğünüz gibi Liqui moly, motor yağımız, yağ filtremiz, man, polen filtremiz ve hava filtremiz. Gerçekten araç kilometresine göre pırıl pırıl bir araç. Zaten servisimize gelen araçların çoğu biliyorsunuz arkadaşlar videolardan. Özenilmiş, detaylı ve aracına gerçekten değer veren müşterilerle çalışıyoruz çok şükür. Ve aracımızı da şöyle paylaşayım. Çok fazla havaya kaldıramayacağız. Port bagaj var gördüğünüz gibi. Araç tamamen kapalı garaj aracı. Yılına göre kilometresi çok düşük. İç temizliği vesaire mükemmel. Gerçekten özene bözene bakılmış. İnsan doğrusu imreniyor arkadaşlar. Şimdi aracımız çalışıyor. Birazdan istop edeceğiz. Fren sıvısını değiştireceğiz. Hiç değişmemiş. Ve hava filtresini sökeceğiz. Aracı kaldıracağız. Detaylı bakımını gerçekleştireceğiz. Herhangi bir problem var yok alt taraftan göreceğiz. Başlıyoruz. Motor yağımızı açtık. Aracımızın motor yağı süzülüyor. Şimdi şuradan lambalarımızı yakalım. Ve çok fazla kaldıramadık aracı. Yağımız süzülüyor. Bakın yağın rengine bakın arkadaşlar. Normal şartlarda yıl doluyor bu araçta. Kilometre dolmuyor büyük ihtimal. Öyle olması gerekiyor zaten. Çünkü kilometreyi biliyorsunuz. Aracın şanzıman yağı iki kez değişmiş. Tekrar söylüyorum, parantez içinde iki kez değişmiş. Hani hep diyorlar ya kilometre yok ne gerek var vesaire, niye değiştiriyoruz? Şimdi arkadaşlar bunu söyleyen dostlarımın aklı çalıştığı kadar araç sahibinin veya kullanıcının aklı çalışmıyor mu? O yüzden herkes kendi düşünceni kendine saklasın. Değiştirmek sizin açınızdan iyidir. Değiştirmemek sizin açınızdan kötüdür. Bu tartışılır. Kimseyi hiçbir konuda zorlamıyor kimse. Bugün müşteriye sen illa bu aracı 10.000'de bana getireceksin diye bir şey söylemiyoruz.
Veya işte atıyorum 15.000'de getir veya 10.000'de getir veya işte şanzıman yağı kesin değişecek, bu şanzıman yağını değiştirmeden bu yağı değiştirmem demiyoruz. Dolayısıyla bunların hepsi sizler için. Yani yapan sizsiniz arkadaşlar. Değiştirecek olan da sizsiniz ve bunun faydasını görecek olan da araç sahibi, yani sizlersiniz. Şimdi yağımızı açtık. Şimdi buradan da bakın yağ filtremizi gevşeteceğiz. Oturarak çalışıyorum. Çünkü mesafe yükseklik olarak düşük. Ve bu yüzden de zaten ticari sınıfa giremiyoruz maalesef. Çünkü tavan gerçekten düşük arkadaşlar. Aracın altında çalışma pozisyonu çok iyi olmuyor maalesef. Yağ filtremizi gevşetiyoruz. Evet. Hemen damlalar gelmeye başladı. Altta kovamız var. İki tarafında yağı süzülecek. Biz de aracı bir kontrol edelim sizlerle beraber. Yeni bir konsept yapacağız. Sizlere de paylaşayım. Şöyle. Bakın bu Motul'ün 60 litre varilleri. Bunlardan oturma koltuğu yapacağız. Sizlere paylaşacağım. Şimdi yağımız süzülüyor. Biz de aracın genel kontrolünü gerçekleştirelim. Şöyle bir iç tarafa bakalım. Abi orijinal balata hiç değişti mi? Ön fren balatası.
Yok, değişmedi. Sen kontrol et, değişmesi gerekirse değiştireceğiz.
Tamam, ben bir kontrol edeyim.
Balatayı hiç değiştirmedim.
Evet. Zaten bitik mümkün değil arkadaşlar ama yıl olarak biraz özelliğini kaybedebilir. Daha yarımdan aşağı bile düşmemiş. Balatanın durumu gerçekten güzel. Aynı şekilde bakalım. Arka taraf sıfır daha. Şöyle arka süspansiyon kontrol edelim. Araç 2014 model. Bakın. Amasör olsun vesaire olsun pırıl pırıl taş gibi. Bugün 2019 bir araç kaldırıyoruz lifte maalesef. Amasöründe kaçak var. Krank keçesinde kaçak var. Bilmem neresinde problem var yani. Neyin nesi enteresan ya. Yeni nesil araçlarda kronik problemler maalesef çok arkadaşlar. Bu aracımız pırıl pırıl daha bakın. Herhangi bir yerinde hiçbir şey yok. Çok kullanılmayan bir araç. Yağlarımız güzelce süzülecek. Biz de fren sıvısını değiştireceğiz. Başlıyoruz. Fren sıvısını hep beraber sizlerle görelim durumu nasıl. Rengi güzeldir ama aldanmayın. 2 yıl süresi var arkadaşlar. 2 yıl sonra kesin ve kesin değişmek zorunda. Evet, aracımızın yağ filtresi arkadaşlar. Şu an kartel tapamızı şurayı gösterelim. Kartel tapamızı kapattık. Fren sıvısı bu şekilde paylaşayım. Fren sıvısı değişti. Şu an sadece yağ filtresinin montajını gerçekleştireceğiz. Müşterimiz de yanımızda. Şöyle yağ filtresini gösterelim. Şu yağ filtresine bakın. Gördüğünüz gibi yağ filtresi ne hale gelmiş.
Bir de yeni yağ filtresini yanına koyacağım. Man filter şöyle. Bakın şurada zaten orijinallerinde şöyle bir mühür gibi bir şey var arkadaşlar. Bunu çektiğiniz zaman orijinalliği buradan anlaşılabiliyor. Şimdi şu o-ringimiz şöyle kalsın. Aracın altında oturarak çalışıyoruz. Sebebi de üstte port bagaj var ve yükseklik düşük. O yüzden bu şekilde çalışıyoruz. Şöyle filtreleri yan yana koyalım. Evet. Gördüğünüz gibi arasındaki farklar. Ne olursa olsun filtre orijinal dahil olsa, yani yetkili bayiden dahi gelse bu filtreleri biz inceliyoruz arkadaşlar. Yani çakma çok piyasada, biz bile kandırılabiliyoruz. Bakalım bu filtremiz neymiş? Şu yeni filtremizi şöyle bir koyalım. Yeni filtremizin başına bir şey gelmesin. Şu o-ring çok önemli. Özellikle BMW grubunda şöyle beyaz renkli vesaire olması ayrı bir kalite oluyor. Şimdi şu filtremizi çıkarttık. Filtremiz. Bu araç daha önceki bakım yetkili bayide miydi?
Yetkili bak.
Emin misin?
Ya annem olur mu? Hiçbir yere gitmedim orak dışında.
Biraz çakma yani.
Made in Tunus. Made in Tunus. Burayı paylaşmak istemiyorum markayı. Biz ayrı bir şekilde müşterimize görüşeceğiz. Evet, yağ filtresinin halini gördünüz arkadaşlar. Bakın normalde şöyle dümdüz olması lazım. Opel aracımızı indirdik ve hava filtresini söktük arkadaşlar. Hava filtresinin içi gördüğünüz gibi. Burayı havayla temizleyeceğiz. Pırıl pırıl olacak. Şurayı kapatacağız yalnız. Burayı komple temizleyeceğiz. İkinci olarak aracımızın hava filtre kazanını şu kabin üst kapağı sıkarken, sökerken direkt tornavida kullanıyoruz ki şuradaki cıvata yerlerine zarar gelmesin. Bakın gördüğünüz gibi sap sağlam orijinal bir araç ama maalesef işte belli noktalarda böyle problemler olduğu zaman bu sefer insanın morali bozuluyor. Şimdi şuraya bir hava tutalım. Eski filtremiz gördüğünüz gibi şöyle paylaşayım. Bu da kullanacağımız man filtre arkadaşlar. Şimdi iki filtreyi bir saniye dur. Şöyle şu filtreyi alalım. Buraya toz vesaire gelmesin. Şöyle kenara koyalım. Evet. Bir dakika. Bunu da aldım. Şöyle. Evet. Şöyle tutabiliriz. Şimdi bir saniye.
Evet. Aracın motor üstüne gelebilir. Sorun yok ama burada olmaması iyi olur. Şimdi en son yine havayla kurutacağız. Yeni filtremizi bir takalım yerine. Şöyle. Cuk diye geçti bakın. Şimdi kameramı vereceğim. Ben filtreyi sıkacağım arkadaşlar. Evet. Filtremizin kabinini şöyle takacağız. Takarken şuradaki tırnakları takıyoruz ve yerine rahat bir şekilde oturması gerekiyor. Cıvataları tabii ki geri almamız lazım. Şuradaki cıvatayı da geri aldık. Bakın. Rahat bir şekilde esniyor. Hemen şuradaki hava filtresinin hortumunu taktık ve cıvataların boşluğunu alıyoruz. Alırken eşit olacak. Hepsini tutturacağız. Fren sıvımızın seviyesi tamam. Cam suyumuz tamam. Şimdi aracın motor yağını dolduracağız ve marşa basacağız. Sonrasında polen filtre değişimi olacak. Bu şekilde elle sıkmanız yeterli. Şarjı matkap vesaire kullanmayın ki hava filtrenin kabininin olduğu bölümler, cıvatanın sıkıldığı bölümler daha doğrusu bozulmasın. Evet, sırada aracımızın Dexos 1 motor yağı dolum işlemini gerçekleştireceğiz. Evet, onayları burada arkadaşlar. Şimdi şöyle bir kapağımızı açalım. Hop. Kapağı çeviriyoruz. Aynı şekilde şuradaki kapağı da açtık. Yağımızı dolduralım bakalım. Şöyle. Evet, yağımızı dolduruyoruz. Sonrasında marşa basacağız arkadaşlar. Polen filtresini de değiştireceğiz. Sizlere polen filtresinin konumunu paylaşayım. Torpidomuzu söktük. Komple torpido sökülüyor arkadaşlar. 4 tane cıvatası var. Ve torpidoyu söktükten sonra polen filtresini buradan görebilirsiniz. Orijinal Delphi marka polen filtresinin şöyle kapağını açacağız. 2 tane tırnağı var. Bir tane de yukarıda var. Şöyle açıyoruz. Polen filtresini kontrol edelim.
Evet. Şimdi polen filtresinin yenisini de alalım. Takalım arkadaşlar. Sonrasında aracımızı uğurlayacağız. Makinemiz çalışıyor. Genel tüm kontrolleri gerçekleştirdik. Şöyle polen filtresini çıkartalım. Man filtre. Eski polen filtremizi de koyalım. Evet. Ok yönlerine dikkat ediyoruz. Pervane aşağıda olduğu için şu şekilde gelecek. Evet. Yerine taktık. Güzelce kapatıyoruz. 3 tane tırnağı var. Bir tane de üstte var. Şu an polen filtre montajı tamam. Opel aracımızı toparladık çok şükür. Şimdi aracın servis resetlemelerini, bakım resetlemelerini vesaire yapıp aracı uğurlayacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Umarım faydalı bir video olmuştur. Diğer videolarda görüşürüz arkadaşlar.